Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım, neyse halınız o çıksın falınız. Sevgili koçlar, yüreğinizi ikiye bölmüşsünüz. Bir tarafta aileniz, eşiniz, çocuklarınız, bir tarafta anne babanız. Bir taraf daha ağır basıyor. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Sanki böyle gizli mesajlarla bir tercih yapman isteniyor. Hani ya o eşin, karın, çocuk, işte karın, çocukların ya da kocan, çocukların ya da biz vesaire der gibi. İkilemler içinde kalmışsınız ve bu yüzden eşler arasında bir tartışma olabilir, bir huzursuzluk olabilir. Bir hastanız var, bir ameliyat durumu söz konusu. Allah şifa versin diyelim. Haydi bakalım, bismillah. Şöyle yaptığımda, evet sevgili koçlar, çok güzel bir deve ve kafasını kaldırmış, sırtında da bir balık. Yani deveyi ben dileğe yorarım. Şöyle de bir kalbi gösterebilirsem şekil olarak yorumunu yapacağım. Kalben istediğiniz bir işiniz olmuş oluyor. Allah'ın izniyle. Niyetiniz her neyse Allah sizin ayaklarınıza getirecek. Göz aydınlıklarınız var. İçiniz ferahlıyor. Çok güzel bir kuşun ağzından çok güzel bir haber. Peş peşe peş peşe güzellikleri yaşayacaksınız ama bu sırada bir sakarlık, işte ani bir kaza başınıza gelebilir. Ha, korkulacak bir şey yok ama ufak tefek kazalar atlatabilirsiniz. Dikkat edin. Ee, kırk yedi on üç yedi yüz on altı rakamı çıkmış. Bu bir uzun tüfeğin üzerinde çıkmış. Bu rakam sestir. Belki parayla ilgili, belki beklediğiniz bir durumla ilgili haber gelebilir, söyleyebilirim. Makaslamaya çalıştığınız bazı olaylar var sanki. Artık hayatınızdan tamamıyla çıkarmak istediğiniz, artık kimseyi görmek istemediğiniz, artık o mesela bulunduğunuz ortamı sevmiyorsunuzdur, ayrılmak istiyorsunuzdur, işinizden memnun değilsinizdir, değiştirmek istiyorsunuzdur vesaire vesaire bir değişiklik gündeme gelmesini istiyorsunuz ama biraz sabırlı olun. Vallahi bu Temmuz ayı biraz e, sıkıntılarla geldi sanki. Bende de var, çevremde de var, benim ailemde de var. Kazalar, hastalıklar. Allah kurban olduğum her şeyin hayırlısını bilir. Ama nedir işte, hayvana, çocuğa, çoluğa eziyet edersen Allah da sana cezasını verir diyorum. İsteyen de istediğini söylesin, umurumda değil. Evet sevgili koçlar, hayatınızı düzene sokmaya çalışabilirsiniz. Yeni kararlar almış olabilirsiniz. İkili görüşmeleriniz var. Kilo e, alıp verme problemi yaşıyor olabilirsiniz. Çok güzel bir kuş kanatlanmış, ağzında üç kısmetle geliyor.
Bazılarınızda büyük bir kalp kırgınlığı olmuş. Kalp resmen böyle hani çizersin ya kalp kırgın bir kalp resmi. Ama bununla ilgili bir haber var. Ya birinin üzerine çok fazla düşüyorsun. Sana değer veren birini çok fazla yüceltiyorsun kalbinde, gözünde. Ya da gerçekten seni seven, sana aşık bir insana sırt çevirdin. Gün görmezden geldin. O insanın gözyaşlarını görmezden geldin. Şimdi de bunun pişmanlığını yaşıyor olabilirsin. Ulaşabiliyorsan ulaş. Hak, helallik iste. Çünkü ölümlü dünya, bir insanı ağlatmak çok kötü. Evet canlarım benim. Bir ev değişikliği var. Beyaz bir ev çıkmış. Verev dubleks bir ev düşünün. Verev şöyle. Temiz ve ferah çıkmış. Bu bir yazlık alabilirsiniz. Yazlığa gideceksinizdir. Beğenip oradan alabilirsiniz. Kalbi boş olan koçlar biriyle tanışabilir, tanıştırılabilir. Yeni bir aşk yoluna girebilirsiniz. Hayırlısı diyelim inşallah. Evet, bu tabağınız yani ruh haliniz yani haneniz, bir erkek suratı resmen tabağınızı kaplamış. Gölge olarak bilmiyorum görebilir misiniz ama bir erkeğin problemleri, sıkıntıları aile olarak da bayağı bir sarsmış arkadaşlar. Sevgili koçlar, karanlıkların içinden yüzerek çıkacaksınız. Hani böyle dibe dalarsın da çabalarsın ya boğulmayayım diye. İşte sen de ruhunun karanlığından, etrafındaki sıkıntılardan kendi mücadelenle sanki yüzerek çıkacaksın. Bir göz aydınlığınız var. Şu Temmuz ayından sonra inşallah daha güzel bir döneme girebilirsiniz. Dediğim gibi kalabalıklar var. Aile bireyleri bir araya gelebilirler. Ciddi bir karar almaya çalışabilirler. Kardeşlerden birisinin büyük bir sıkıntısı var sanki. Bununla ilgili ne yapacağını düşünüyor olabilir insanlar. Bir de dev bir kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağayı ben devlet kapısına yorarım. Kendim, benim kendi görüşüm. Eve yorarım. Yani bir ev değişikliği mi düşünüyorsunuz? Ev alıp ev satmak gibi bir düşünceniz mi var? Bununla ilgili uğraşacaksınız. Müzik notası çıkmış. Mutluluktur. Yeni biriyle tanışabilirsiniz dediğim gibi. İnce, bacak boyu vücuduna göre oldukça uzun. Üst tarafı geniş, sportmen. Bir erkek, elinde bir kırbaç ve bu adamın bir elinde de bir S harfi. Kırbacı savuruyor. Yani S harfli biriyle alakalı bir olayda bir patlama olacak, bir tartışma olacak.
Ee, belki bir ihanet, belki bir aldatılma ya da işte güzel ilişki, evliliği giden bir çifte kadına kalkıp işte kocan seni aldatıyor falan denecek. Erkek buna sinirlenecek ya da işte adama diyecekler karın seni aldatıyor, e, sevgilin seni aldatıyor. Bir e, inatlaşma, bir tartışma var. Buraya baktığım zaman bir keçi çıktı. Keçi inattır arkadaşlar. İnatla, mücadeleyle ettiğiniz her neyse beklentiniz elinize geçecek ama Eûzü Besmele'yi çok çekin, çok dua edin, Ayetel Kürsü'yü ihmal etmeyin. Nazar etkiniz de çok fazla. Allah bütün musibetlerden korusun sizleri inşallah. Hadi bakalım, söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ee, gereksiz konuşan insanlara hiç kale almayın. Dün de kalkmış bir tanesi benim yayınımda yazıyor. Ahiretini düşünmüyor musun? Ben ahiretimi düşünüyorum da sana kalmadı. Senin gibilere de kalmadı. Kimin ne olduğunu Allah'tan başka kimse bilmez. Din konusunda ahkam kesip de bir hayvana bir lokma su vermiyorsan, milletin karısına kızına bakıyorsan, milletin çocuğuna çoluğuna tecavüz ediyorsan, hayvana işkence ediyorsan ben Müslümanım diye ortalıkta salınma. Kimin dindar, kimin imanlı, kimin imansız olduğunu Allah'tan başka kimse bilmez. Yargı Allah'a aittir arkadaşlar. Kilolu, zayıf, hasta, güzel, çirkin, bunları biz yapamayız. Bizi yaratan Allah var. İnsanları yargılamak Allah'a aittir. İnsanların şekliyle, şemaliyle de dalga geçilmez. Ben bunu bilirim, bunu söylerim. Tabii ki birilerinin zoruna gidiyor ama hiç de umurumda değil. Sizleri seviyorum. Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan lütfen bana ulaşın. Hayvanlarımızı ihmal etmeyin. Onu unuttuğumu sanmayın. Hayvanlarımıza bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Havalar çok sıcak çocuklar. Ve imkanınız varsa hayvan sahiplenin. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.